Yani cevize cevaz veriyor. Halbuki olmaz. Çukuru kaz diyor, gübreyi karıştır diyor, hemen fidanı dik diyor. Hayır, olmaz. Drenajı sağlayacaksınız. Toprağın bir kere yapısını düzelteceksiniz. Nasıl olur? İşte dip kazanla, riperle, ağır gübresiyle. 4 ton diyorum ben buraya ağır gübresi. Bak ağır gübresi hiç tondan bahsetmiyor. Sadece ne diyor? 4'te 1 oranında diyor çukura toprağa karıştır, gübreyi doldur. Olmaz. Bir de çukur yapıyorlar genellikle. Sulama kolay olsun diye orada gölet oluşturuyorlar. Hepten gitti. Ondan sonra 10 sene sonra gel burada 1 metre fidan. Veya 2 metre olsun, ne olacak ki? Bu bakımdan toprağın yapısını belirlemek için bizzat araziye gelip ondan sonra bu raporu versinler. Değil mi? Hangi laboratuvar olursa olsun. Bunu devlet bu görevi üstlenmeli. Vatandaş da bunun şeyini karşılamalı. Ve geldik. Baktık ki toprak kazılamıyor. Kompakt olmuş. Bu sefer dedik ki buraya, inanır mısınız, burası 75 dönümdür. 500 tona yakın gübre attı buranın sahibi.
Çok iyi.
Esirgemedi. Bu kadar gerekmez ama diyelim ki gübremiz az. Gübremiz azsa o zaman çukurun dibine değil, etrafına gübre gömeceğiz. Çünkü çukurun dibine, bakın Amasya'da ben daha bir ay oldu. Amasya'da şuna şahit oldum. 4 yaşına gelmiş ceviz bir çukura 65 kilo gübre verildiği için ahır gübresi o devamlı toprağı rutubetli nemli tutmuş ve yukarıya köklere zarar vermiş. Öyle değil. Toprağa karıştırıp gübremiz azsa tam alana veremeyebiliriz. Gübre azdır. Ne yapacağız? Çukurun çevresine vereceğiz. Evet. Çukurun dibine de sadece kökün alt kısmına, köke değmeyecek şekilde 3 kürek gübre diyorum ben. Niye 3 kürek? Fazla atıyor vatandaş. Yani her şeyin fazlası zarardır.
Kesinlikle.
O bakımdan varsa gübrelerimizde tam alana veririz. Yoksa çukurun etrafına bolca verelim ama dibine değil. Ve şeyi yaparken de lütfen buna göre araziye gelinip de altına raporu öneri ona göre yazalım. Çünkü bu ben de hani bu öneri olmazsa burada bazı raporlarda öneri yok. Öneri olmazsa ben de bakacağım kumlutun %75, o ne güzel tam ceviz toprağı diyeceğim. Ama iş öyle değil. Geldik gördük ki burası kompakt olmuş ve ceviz dikilemeyecek bir toprak. Ama dikilmez mi? Dikilir. Nasıl? İşte vatandaş yaptı. Burada bunu başardı. 2013 senesi ilkbaharı çok yağışlı geçtiği için şu anda sırtları tam oluşturamadık.
Evet.
Buradaki sırt oluşturma çok kolay. Ya traktörün arkasına takılı tesviye küreğiyle veyahut da griderle sırtı daha düzenli hale getireceğiz. Ama sırt oluşumuna uygun vaziyette biz fidanları ona göre yüksek diktik.
Evet.
Dolayısıyla burada yani iş yarım görülüyor. Çünkü yağmurdan, yağıştan bu sene bir gün hava açtıysa 6 gün yağdı. O çok şükür o da lazım. Çamurdayken toprak işlenmemeli.
Kesinlikle.
Yani bu sırt dikiminden de önemli.
Eğer kirli toprağa ıslakken, yağmurlu, nemliyken siz çalışırsanız o sıkıştığı zaman o 20 senede çözülmez. Yani biz ille de sırt yapalım, ille de zorlayarak burada toprak tamada değilken çalışmayı kesinlikle yapmayacağız. Hangi toprak olursa olsun. Kumlu, killi veya tınlı önemli değil. O bakımdan gecikti ama fırsatı olduğunda ilk güneş çıktığında ve sıcak olduğunda bir sırt oluşturacağız ve arkasından damlama sulamayı çekeceğiz.
Önce sırtı oluşturacağız aslında cevizde sırta dikimde, sonra fidanları dikeceğiz. Ama bu yıl hava koşulları olumsuz gittiği için bu bahçede farklı bir uygulama var.
Islakken işlediğimiz topraklarda ıslah olmadı kolay kolay. O bakımdan burada gecikme oldu. Biz acele etmedik. Tepe oluşturduk. Çukurların üzerine tepe oluşturduk ve dikimi yaptık. Sırtı nasıl devamında oluştururuz? Çünkü fidan uyanıyor eğer gecikirsek.
Evet.
Fidan uyanmadan biz tepe oluşturduk, diktik ve ondan sonra sırt oluşturacağız. Bu graderle de olur. Traktörün arkasında tesviye küreği var, onunla da olur.
Peki Selam Bey, verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten cevizde toprak hazırlığı, toprak profili açılması bahçe tesisinden önce ve sırta dikim önemli bir konu. Dolayısıyla son olarak bunlarla ilgili bu işe yeni başlayacaklara, mevcut üreticilerimize ne söylemek istersiniz?
Cevizde temel atma diyorum ben ona. İnsanlar diyecek ki ya cevizde temel atma hani bina mı yapıyoruz? Ama gerçekten bu çok önemli. Cevizde buraya kadar anlattığımız gibi eğer iyi altyapıyı oluşturursak iyi bir temel atmış oluruz. Ve sonucunda ise geçirgen toprak, gelişkin ceviz elde ederiz.
Ceviz ve badem araştırmacısı Selam Bayrak'la birlikte cevizin toprak isteği, cevizde toprak hazırlığı ve cevizde sırtı dikimi Kırklareli Babaeski'den sizlerle paylaştık. Bir başka programda bir başka konuyla tekrar görüşmek üzere. Emeğiniz ürüne, ürününüz berekete dönüşsün. Hoşça kalın.